Herkese yeniden merhabalar. Kulaklarıma İnanamıyorum'un 8. bölümünü dinliyorsunuz. Bu aynı zamanda 2021'in ilk bölümü. Geçirdiğimiz 7 bölüm, tamamladığımız 7 bölüm 2020 senesindeydi. Ve ben 2020 senesini tabii ki herkes gibi kötü hatırlayanlardanım ama benim podcast'te başlama serüvenimle alakalı, o dönemle, o atmosferle alakalı da birazcık konuşmak istedim bu bölümde. Podcast'te nasıl başladım, neden başladım diye. Hem bunları anlatırken de benim için 2020 nasıl geçtiği de birazcık özetlemiş olurum diye düşündüm. Elbette yani global bir problemin parçalarından biri olduğum için, ben de bir insan olduğum için tabii ki sizlerle ortak bir derdim vardı. Ama bunun dışında 2020 benim için nasıl geçti, ben neler yaşadım, benim gibi benzer şeyleri yaşayan insanlar için neler söyleyebilirim, neler tavsiye edebilirim, bunları anlatmak istedim bu bölümde. Herkes hazırsa 8. bölümümüz başlıyor. Öncelikle bu bölüm podcast'te nasıl başlanır, nasıl ses kaydedilir, nasıl montajı yapılır, nasıl yüklenir gibi bir tutorial değil de daha ziyade işin serüvenin insan boyutu, yani bu serüvene nasıl başlamak istedim, ne beni buna yönlendirdi diye konuşacağım bir bölüm olacak. O yüzden <laughs> baştan söyleyeyim, o niyetle dinlemesin kimse. Benim podcast'e başladığım dönem Nisan-Mayıs aylarıydı. Aynı zamanda pandeminin de başladığı dönem oluyor zaten. Bu dönemde başlama kararı almam, hani bu hazırlık süreci bu döneme tekabül ediyor. İlk kaydımı gönderişim Haziran'dı galiba. Haziran'ın başıydı. Yayınlayışım daha doğrusu. Kaydımı da Mayıs'ta falan yapmıştım. Peki ne oldu? Neden podcast kaydetmek istedim? Podcast'in tarzının bu olmasına neden karar verdim? Neden bir YouTube kanalı açmadım? Neden bir Instagram sayfası açmadım da sadece böyle bir şey yaptım? Bunlardan bahsedeceğim. 2020 senesinin Ocak ayı, yani ilk ayları benim için zor zamanlardı. Çünkü 2019'un aynı şekilde <laughs> son aylarında, Kasım-Aralık aylarında başlayan kötü bir ruh hali, kötü bir psikolojiyle devam ediyordum 2020'ye ben. 2020 benim için zaten güzel bir sene olmaya pek de hazır değildi. <laughs> Bu pandemi de olmasaydı ben zaten çok da pozitif hatırlamazdım büyük ihtimal. Aslında bu kadar şeffaf anlatmayı, işte o dönemki ruh halimi, psikolojimi, neden işte podcast oldu, bir çıkış yolu muydu gibi aslında bu konuları biraz mahrem buluyorum. Çok da düşüncelerimi herkesin ortasında yaşıyor olmak, paylaşıyor olmak istemiyorum. Sonuçta milyonlar takip etmiyor olsa da insanın bu özel durumlarını paylaşıyor olmuş olmasının ister istemez mahremiyeti bozmuş olma telaşı gibi bir yönü de var. Aslında dediğim gibi paylaşmak istemiyordum.
Ama beni buna düşüren iki tane diyalog oldu. Bu diyalogları şöyle bir anlatacağım. Birincisi eşimle, diğeri arkadaşımla oldu. Eşimle konuşurken benim keyfimin olmadığı bir gündü. O da beni sakinleştirmeye çalışıyordu. İşte dertleşiyorduk, konuşuyorduk. Sonra o ağzından bir şey kaçırdı. Kaçırdı denmez aslında. Kötü bir şey değildi ama benim derdime benzer bir derdi yaşadığını ve bunu bir şekilde atlattığını anlattı. Ve dert gerçekten tabii ki göreceli bir kavram ama büyük bir mevzu da değildi yaşadığım problem. Sonrasında ben de ona dinlerken çok şaşırdım çünkü ilk defa duymuştum onun bu derdi yaşadığını. Bunu bana hiç anlatmadın dedim, yani hiç bilmiyordum böyle bir şey yaşadığını. O da hani çok beklenen bir cevapla ya canını sıkmak istemedim bunu anlatıp, yani çok da önemli bir mevzu değildi, niye canını sıkayım falan gibi bir cevap verdi. Ben de ona şunu söyledim. Keşke bunu bana anlatsaydın, benim bunları bilmeme izin ver dedim. Bunu bir kadın erkek ilişkisi, ilişkinin <laughs> devinimi falan anlamında söylemiyorum. Bir insanın, bu eşim olabilir, annem olabilir, arkadaşım olabilir. Bir insanın gereksiz bir şeye, çok önemli olmayan bir şeye, hatırı sayılmayacak bir şeye üzüldüğünü bilmek beni mutlu ediyor. Mutlu etmekten kastım kimse üzülmesin de bir insanın da başka bir derde üzülebileceğini, kafa yorabileceğini, gözlerinin dolabileceğini, ona zor günler yaşatabileceğini, bir insanın da acı çektiğini bilmek beni genel toplum psikolojisine sokuyor. Yani nasıl denir buna? Genel insanlık algısı, diğer insanların da buna üzüldüğünü bilmek, diğer insanların da benim gibi bazı şeylere kafa taktığını, bazı şeylerin üstesinden gelemediğini bilmek insana iyi geliyor. İnsanı yalnız hissettirmiyor. İnsanı bir topluluğa ait hissediyor. Ötekileştirmiyor da ne denir? Birleştirici bir gücü var. Başkasının da derdi olduğunu bilmek. Dert deyince illa insanın hakkına niye böyle bir insanın ölümü, bir kayıp, işte bir iflas, illa böyle çok büyük dramatik şeyler olmasına gerek yok. İşte bizim konuştuğumuz konu bile olmuş olsa ben o anlamda benim sevdiğim, değer gördüğüm, saygı gösterdiğim bir insanın da buna üzülmüş olmasına sevindim. Kendime dedim ki aa, tamam işte bak Berna, böyle şeylere sadece sen takılmıyorsun. Bak o da atlatmış, o da buna kafa yormuş, üzülmüş. Tamam, demek ki çok yabancı bir his değil dedim ve bu bana iyi geldi. Buradan çıkmaya çalıştığım <laughs> olay şu. Aslında birbirimizden dertlerimizi birbirimizin işte keyfi kaçmasın diye gizledikçe, sakladıkça hepimiz şöyle düşünüyoruz. Ya işte Ahmet'in hiç derdi yok ya. Bak gene benim işte derdim var. Ya da işte Ayşe hiç böyle benim gibi şey değil, melankolik değil. Bak işte Ayşe'ye şuraya gitti, bunu yaptı, eğleniyor. Ama bir tek ben üzülüyorum gibi bir aslında yanlış bir illüzyona sebep oluyor. Aslında hepimiz bir şeyler yaşarken, negatif şeyleri tadarken, acıları tadarken Öyle bir şey oluyor ki bir tek ben üzülüyormuşum gibi bir hisse sebebiyet veriyor. Acılarımızı paylaşmıyor oluşumuz. Bu eşimle yaşadığım diyalogtu. Buradan zaten bu kavramı çıkarmıştım ki hemen arkasına çok yakın bir arkadaşımla bir mesajlaşmamız oldu. Bizim 2020 ile alakalı ortak bir derdimiz <laughs> vardı tüm dünya gibi. O arkadaşım bununla alakalı bir şey paylaştı benimle. Bir gönderi, bir fotoğrafı tam hatırlamıyorum. Dedi ki bak işte bir tek ben üzülmüyormuş. Neyse ki bir tek ben üzülmüyormuşum buna dedi. Bahsettiği, üzüldüğü dert bizzat benim de insan olarak hani birinci dereceden yaşadığım bir dertti. Hani şey gibi düşünün, anneniz ölüyor. Kız kardeşiniz ya da erkek kardeşiniz diyor ki ya ben çok üzülüyorum. Hani dersin ki salak mısın, o benim de annem. Hani <laughs> ben de üzüldüm dersin. Bizim yaşadığımız onun gibi bir şeydi arkadaşımla. Arkadaşım bana o fotoğrafı hatırlamıyorum. Bir şeyi gönderdim, dedi ki neyse bir tek ben üzülmüyormuşum buna dedi. Dedim ki bunu bana mı söylüyorsun? Yani ben de buna çok üzüldüm. Bu da benim derdimdi. Hani nasıl bir tek kendin üzülmüş gibi anlatıyorsun dedim. İster istemez orada bir bilmiyorum neye öfkelendim. Dedi ki yani sen buna üzülmüş gibi durmuyorsun pek, yani oturup da ağlamamışsındır benim gibi dedi. <laughs> Beynimden vurulmuşa döndüm. Ne demek oturup da ağlamamışsın? Hatırı sayılır bir majör depresyon yaşadım. Uyanıp günü yaşamak istemedim. Ayağa kalkmadım. Bütün günü yemek yemeden uykusuz geçirdim. Bazen sadece ilaçların etkisiyle uyudum, kustum, mide ağrıları yaşadım, 6 kilo verdim, bir uyanıp ağladım, bir yatıp ağladım, bir ayağa kalkıp 2 tur atıp bir daha ağladım ki yani illa ağlamak mıdır üzüntünün göstergesi bilmiyorum da hani oturup ağlamamışsındır lafı beni o kadar incitti ki o kadar üzüldüm ve çok derin bir üzüntü yaşadım. Ama bunu benim en yakın arkadaşım bilmiyor. Bu onun suçu değil. Bunu hani onu karalamak <laughs> anlamında anlatmıyorum. Biz çok yakın arkadaşlarız. Birbirimize bir şey anlatmaktan çekineceğimiz bir samimiyet yok yani. Çok rahatız. Çok rahat anlatabilirim ama ben onu buna yansıtamamışım. Aynı şekilde belki o da bana yansıtamadı ki şunu hissetmiş. Bak bir tek ben üzülmüyormuşum. Yanına birini aramış. Demek ki ben de ona benim onun kadar üzüldüğüm, birbirimizin ne kadar üzüldüğünü kısacası özetle anlatamamışız birbirimize ki ciddi bir yakınlıktan bahsediyorum. Aslında burada hani o eşimle olan diyaloğumda da arkadaşımla olan diyaloğumda da ortaya çıkan şey şu ki birbirimize acılarımızı, ne kadar canımızın yandığını, gözlerimizin dolduğunu, işte ağladığımızı anlatmıyoruz. Hepimizin birbirini açtığı dünyalarda kahkahalar var, espriler var. Bak ben ne kadar iyi eğleniyorum, bak ben ne kadar iyi içiyorum, bak ben ne güzel kıyafetler giyiyorum ya da işte benim görüntüm şöyle güzel, saçım böyle güzel, bak işte yeni aldığım parfüm şöyle, hani iyi kokuyorum. Hani birbirimize bunu anlatıyoruz ama ter koktuğumuz anı paylaşmıyoruz kimseyle ya da Makyajsız, hakikaten uyandığınızda böyle bir şiş surat ya da bazen uyandığınızda bile gerek yok. Günün belli bir saatinde kendinizi çirkin hissettiğiniz anlar, saçınızın yağlı olduğu anlar, birbirimizi sadece sosyal medya anlamında demiyorum, en yakınlarımızla bile paylaşmamaya gayret ediyoruz bunları. Dolayısıyla birbirimize karanlık, karanlık da çok ağır oldu ama birbirimize negatif sayılabilecek yönlerimizi, negatif dünyamızı paylaşmıyoruz. Birbirimizi sadece birbirimizin refahına, eğlencesine davet ediyoruz. Arkadaşlarımızı, eşimizi, ailemizi. Sadece refahımıza davet ediyoruz ve ondan sonra insanlar bizi yanlış tanıyor. En çok ihtiyacımız olduğu zaman da kimseyi bulamıyoruz. Çünkü insanlar zannediyor ki Berna çok güçlü. Berna bunu da atlatır. Berna buna üzülmemiştir ki. Arkadaşım bana işte şey diyor ama işte gülerken elinde bir şeyle fotoğrafını atıyordun o dönem falan dedi. Hani kanıtı da var. <laughs> Hani yani haklı, haksız değil. Evet gülüyordum ve belli bir şeye, belli bir acıya yaşıyor olmam, benim gülmem ya da espri yapmam ya da bir konuyla alakalı geyik yapmam gerçeğini değiştirmiyor. Hani şunu söylemeye çalışıyorum. Acı yaşamak deyince insanın aklına annesinin, babasının ya da evladının ölmesi geliyor. Ve eğer böyle bir şey olduysa da Allah korusun çocuğunuz öldü, kardeşiniz öldü. Sizden beklenen şey şu: sürekli yataktasınız, hiçbir şekilde dışarı çıkmıyorsunuz, hiçbir şekilde makyaj yapmıyorsunuz, hiçbir şekilde spor yapmıyorsunuz. Mesela düşünsenize, babanızı kaybetmişsiniz, siz bir hafta sonra spor salonundasınız. Bu beklenmeyendir. Yani niye spora gidiyorsun ki, senin baban öldü, senin şu an evden dışarı çıkmaman gerekiyor. Ya da işte sürekli ağlaman gerekiyor da doktora gitmen gerekiyor, terapi alman gerekiyor, ilaç kullanman gerekiyor. Ve bu süre zarfında hani ilaç kullanırken ya da terapiye giderken kesinlikle işte Instagram'da işte bu komik sayfalar var ya, Burak Altındağ mesela ilk aklıma geldi. Burak Altındağ paylaşımı yapamazsın çünkü baban öldü gibi mi? Yani bu kadar siyah beyaz mı acı? Acı yaşarken bir şey üzüldüğünüzde aynı zamanda arkadaşınızın bir esprisine gülemez misiniz? Kahkaha da atarsınız. Aynı şekilde arkadaşlarınızla eğlenmeye gittiğinizi düşünün. Bir parti verdiğinizi düşünün. İçtiğiniz falan inanılmaz eğlenceli geçti. Oyun oynadınız, kahkaha attınız. Aynı şekilde onun ertesi günü sabah uyandığınızda ağlayabilirsiniz. Aklınıza bir şey gelmiştir ya da bir şarkı dinlemişsinizdir, gözleriniz dolmuştur. Yani eğlenmek, kendini iyi hissetmek acıdan bu kadar uzak mıdır? Ya da bir acı yaşıyor olmak demek bir fotoğraf gösterip geyik yapamaz hale gelmek demek midir? Diyorum ya, yani arkadaşımla konuşmam beni bunlara birazcık sürükledi. Ben ne kadar canımın yandığını size nasıl kanıtlayabilirim <laughs> bilmiyorum ama gerçekten hem Bilimsel anlamda, yani tıp dünyasının <laughs> kabul edeceği düzeyde bir problem yaşadım. Hem de bırak tıp dünyasını ya da üçüncü kişileri, kendi canımın yandığını ben çok iyi biliyorum. Ve Allah bir daha yaşatmasın o günleri diyecek kadar kötü günler yaşadım, kötü zamanlar yaşadım. Hani bugün podcast serüvenime nasıl başladığımı anlatırken ben aslında o Nisan-Mayıs aylarında ne kadar canımın yandığını, ne kadar acı çektiğimi ve bir nevi bir terapi yöntemi olarak bu podcast'e başlamayı seçtiğimi ve bunun da bana iyi geldiğini anlatacağım. Biraz giriş yaptım çünkü insanların, yani en yakınlarımdan örnek verdim. İnsanlar bir şey bilmiyor. İnsanlar siz açık açık anlatmadığınız sürece bilmiyor. Bence birbirimize biraz negatif hayatımızı da o karanlık tarafımızı da göstermemiz gerekiyor. Çünkü öbür türlü hepimiz kendimizi yalnız hissediyoruz. Bir tek o acıları ben yaşıyorum zannediyoruz. Bir salak, bir ezik benmişim gibi hissediyoruz. Halbuki benim de ne kadar ağladığımı bilsen, belki hiç değmeyecek bir şeye, belki çok saçma bir şeye. Ama benim ne kadar canımın yandığını bilsen, iştahımın <laughs> kesildiğini bilsen, belki diyeceksin ki ya evet Berna da kötü günler yaşıyor, iyi günleri de var diye beni de insani bulacaksın. Çok mükemmel, çok güçlü bir karakter gibi değil de zaafları olan, acıları olan bir insan olarak göreceksin beni. Benim için söylemiyorum, hepimiz için söylüyorum. Bence negatifleri de paylaşmaya başlayalım. Lütfen artık şu mükemmel dünyadan ve mükemmel görünüşten biraz sıyrılalım. Umarım bu podcast da sizin için bu anlamda ilham verici olur, negatiflerimizi paylaşmak konusunda. Evet, geri dönüyorum Mart, Nisan, Mayıs aylarına. O zamanki ruh halimi hatırladığımda, o zamanki hayata bakışımı hatırladığımda gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü günü yaşamak istememek ne demek? Sabah yataktan çıkmak istememek. Bunu <laughs> sıcak yatak anlamında, işe gitmemek anlamında söylemiyorum. Yataktan çıkmak istemeyip hayatı o gün yaşamak istememek. İntiharın bir iki üst önceki versiyonudur herhalde. Bir iki üst derken bir iki alt versiyonudur. Çünkü öyle bir noktaya geliyor ki intihar etmiş insanlara empati kurabilmeye başlıyorsun. Yani evet, hiçbir beklentin yoksa hayattan bugünü yaşamak istemezsin ve intihar edersin. Hani bunu <laughs> anlamlandırabilmeye başlıyorsun. Gerçekten çok kötü bir ruh hali. Benim mesela hani neden hiç intihar düşünmedim falan diye böyle <laughs> bazen kendime soruyorum. Geleceğe olan umudum, yaşamak istediğim şeyler, işte bir hayat motivasyonum olduğu için hiç öyle bir noktaya gelmedim, şükürler olsun, ama gerçekten ağır depresyon diyebileceğim zamanlarda yaşadım. Ve bu zamanları yaşarken de çok kötü bir denk gelme yaşadım. Pandemi oldu. Yani ben zaten kötü bir dönem yaşarken kafamı dağıtabileceğim, dışarı çıkıp işte bir çay kahve içebileceğim, bir ne bileyim AVM turlayıp bir iki kıyafet bakabileceğim, kafamı dağıtıp kendimi iyi hissedebileceğim hiçbir şeyim kalmamıştı.
Bu bence mevcut durumumu zorlaştıran ikinci etmen oldu. Üçüncü etmen de pandeminin gelmesiyle ve benim yazın planladığım, 2020 yazında planladığım bir düğünüm vardı, bir evlilik sürecim vardı. Ve bunu inanılmaz zorlaştırdı. Yaşayan insanlar bilir. Tabii ki AVM'ler kapalı, bütün çoğu dükkan kapalı. Bir organizasyon yapabileceğiniz, <laughs> her şeyi bırakın düğün salonları <laughs> kapalıydı. Yani hani düğün yapabileceğiniz, hadi tamam düğün yapmayalım, bir şey yapmayalım, evimizi kuralım, mobilya alalım, mutfak yapalım, işte salona koltuk alalım diyebileceğimiz bir dönem bile değildi. Gerçekten her şeyin alt üst olduğu bir dönemdi. Ve benim bu kendi anlattığım keyifsiz ruh halim, keyifsiz de çok basitleştirmek istemiyorum. Yani ciddi anlamda depresyon olduğunu farkındayım bunun, eğer psikiyatristim haklıysa. Bu depresyon sürecini üstesinden gelip atlatabilmemi çok zorlaştıran bir zaman zarfına girmiş olduk. Büyük şanssızlık oldu. O yüzden o dönemlerde evde kalmak mecburiyeti benim <laughs> zaten kötü olan ruh halimi iyice kötüleştirdi. Böyle kendimi bir iple sarılmış ve kıpırdayamaz gibi hissediyordum. Çok çaresiz bir dönemdi. Gerçekten bir şey yapma ihtiyacım vardı. Yani sadece kitap okuyarak olmuyordu. Ben dizi film izlemeyi falan da çok sevmiyorum. Dolayısıyla yapacak hiçbir şeyim kalmamıştı. <laughs> Düşünsene, arkadaşlarına dertleşemiyorsun, görüşemiyorsun yüz yüze. Ve ben o dönem sevgilimle de görüşemiyordum. Şehirler arası yasağı da vardı. Böyle kendimi aktif bir şekilde hayata döndürebilecek, ya ben iyiyim tamam. Hani evet acı da var ama bak devam ediyor hayat izlenimi verebilecek hiçbir şey yoktu. Bildiğin bir akıl hastanesinde bir odaya tıkılmışım gibi hissediyordum. O yüzden bir şekilde dünyaya, sosyalliğe ulaşmam gerekiyordu. Çok şükür ki 2020 yılında teknolojiye sahiptik ve bunu evimden çıkmadan da yapabiliyordum. Benim için yapmam gereken şey bir sosyal ağa ulaşmaktı. Bu Instagram'la kendimi ifade etmek olabilirdi, bu Twitter'la kendimi ifade etmek olabilirdi, bir YouTube kanalı açmak, oradan bir şeyler anlatmak, ne bileyim en saçma video bile çekmiş olsam, bir makyaj videosu bile çekmiş olsam bir şey yapmam gerekiyordu ki kendimi bu odadan dışarı çıkarayım. Çünkü çıkamıyorduk <laughs> hepinizin hatırlayacağı üzere. Podcast'ın bu anlamda mantıklı bir yol olabileceğini düşündüm. O zaman da çok yakın bir arkadaşımla, işte sevgilimle bunu konuştum, paylaştım. Nilay Örnek ve Serdar Kuzuloğlu, ay inşallah yanlış söylemişimdir ismini. O zaman sadece o vardı. Onların podcastleri vardı. Bir de bir iki akademik podcast vardı. Böyle çok güncel konuları konuşan ya da biraz daha hani geyik muhabbeti yapan podcast kanalı neredeyse yoktu.
Ve ben hani YouTube kanalından ziyade böyle birazcık daha farklı bir alana, daha bakir bir alana girmek istedim. Ve bu alanlarda podcast'ın hiçbir konu sınırlaması yok. İşte bir sansürü yok, bir telifi yok. Tamamen senin eserin. O yüzden bana çok ilgi çekici geldi. Olabilir, neden olmasın dedim. Tabii ki o dönem iyileşme sürecimin, hani ilaç tedavisinin bana getirmiş olduğu da bir cesaret var. <laughs> Belki şu an bunu yapamazdım, bilmiyorum. Aslında o acı süreçleri, şimdi o konuyu dağıtmak istemiyorum ama acı süreçlerin insana iyi gelen bir yenilenme durumu da var. Hani bir yara olduğunu düşünün vücudunuzda. Kabuk bağlama ve yenileme süreci aslında bir öncekinden daha iyi bir cilt sunar ya size, cilt dokusu. Bir nevi öyle aslında insana <laughs> yani Allah göstermesin bir daha tabii ama çok istediğimden demiyorum ama aslında güzel bir deneyim oluyor o yenilenme süreci. Yani tabii yenilenmesek de iyi yani tekrar <laughs> yaşamak gerçekten istemem. O yüzden hani bu atmosferde, bu ruh halinde olan bir insan için sosyalleşme aracı olarak gördüm podcast'i. Ve bu yüzden bir bölüm kaydetme, bir podcast oluşturma gibi bir niyete girdim. Ama bu işin <laughs> teknik boyutunu pek bilmiyordum. Onu araştırdıkça da birazcık keyfim kaçtı. Yani zor bir şey. Mikrofon sipariş etmek keyifli bir şey. Ama mikrofon geldikten sonra onu nasıl kuracağım? Ben bunu nasıl kayıt yapacağım? Ses kayıt programlarını indir, işte bunun montajını öğren, işte efekt ekle, bir şey yap. Ses kaydı o kadar kolay bir şey değil yani. Bir şey kurmanız gerekiyor. Ne derler? Akustik yaratmanız gerekiyor. Hani bunların altından kalkmak birazcık, altından kalkmak derken çok büyük şeyler değil de niyet ederken birazcık bunlar sizi yıldırır ya, negatif şeyler. Bu anlamda onlardan yılmayıp buna kalkışmak çok güzel bir zaferdi benim için. Yani yılmadım ve uğraştım. Genelde çok çabuk pes eden bir insanımdır. Çok mücadeleci değilimdir. Yapmaya gerçekten niyet ettim. Bir şeyler anlatmaya, içimi dökmeye, hani o 500 lira verdiğimiz terapiler evet çok güzel ama daha ucuz bir terapiye <laughs> ihtiyacım vardı açıkçası. Aynı zamanda beni doktorum da yönlendirmişti. Yazmak, kitap okumak, ister istemez kitap okuduğunuzda başka bir insanın dünyasına misafir oluyorsunuz. Ya da bir şeyler yazdığınızda içinizi dökmüş oluyorsunuz. Düşüncelerinizi daha nesnel bir ortamda görmüş oluyorsunuz. Onları yönetebilmenizi sağlıyor. Bilişsel terapi dediğimiz hani o duygularını anlattıkça nerede daha çok yoğunluk olduğunu tespit edebilmeyi sağlıyorsunuz. O yüzden okumak, yazmak ne kadar güzelse bir podcast yapmak çarpı iki güzellikteydi benim için. Her şeyden önce bir uğraşım olacaktı. Hazırlık yapacaktım, oturacaktım. Bu beni oyalayacaktı. Ve sonrasında anlatmak istediklerimi anlatacaktım. Benim ilk 2-3 bölümümü dinlediyseniz eğer olabildiğince <laughs> kendime şefkat gösterdiğim, kendimi biraz daha Motive etmeye çalıştığım içerikler yapmaya çalıştım. Bunlar da bana çok iyi geldi. Yani aslında sanmayın ki ben bir şeyleri anlatırken onu çok iyi yapıyorum. Sanmayın ki biri işte Instagram'da size bir şey gösterdiğinde sanmayın ki o onu çok güzel yapıyor. Bir şeyi anlatabilmek, bir şeyi ifade etmek, nasıl yapılacağı hakkında insanlara ilham vermeye çalışmak, öğretmeye çalışmak demek değildir ki o kişi onu çok iyi yapıyor. Mesela birçok yoga hocası, yoga eğitmeni öğrencilerinin onlardan daha esnek olduğunu fark etmiştir. Bu örnek de gösterir ki aslında bir şeyi öğreten kişi, açıklayan kişi onu çok iyi yapıyor demek değildir. O sadece bir elçidir, öğretir, anlatan kişidir. <laughs> Dolayısıyla benim de bu süreçleri yaşayıp bunun üstesinden gelmek için bir podcast oluşturmam, podcastlerimde hep motive edici içerikler yapmaya çalışmam. Sanmayın ki ben bir guruyum, Hindistan'da yaşıyorum, bunların hepsini çok iyi yapıyorum ya da işte mindfulness eğitmeniyim, yoga eğitmeniyim, bu konuları aşmışım, öyle bir seviyedeyim ki artık insanlara dersler veriyorum. Bu anlama gelmiyor. Aksine benim buna çok ihtiyacım olduğu anlamına geliyor. Kendi ihtiyacım olduğu için bunları çok tekrarladığım anlamına geliyor. Bence biraz bu açıdan da bakabiliriz. Bir insanın ne kadar çok bir konudan bahsetmesi o konudaki eksikliğin anlamına geliyor. Kendisini aslında bir yapıyı, temelini sağlamlaştırmaya çalışıyor aslında bunları anlatırken. Bu açıdan bakın. Benim motivasyona ne kadar ihtiyacım varmış ki ben hep motivasyon içerikli şeyler yapmaya çalışmışım gibi de düşünebilirsiniz hani o ilk 7 bölüme baktığınızda. Bugün 8. bölümü kaydediyorum. 8 bölümde neler oldu? Yani 8. bölümü kaydederken beklemediğim sayıda bir takipçim oldu. Kaç seviyesinde 1200 gibi bir takipçi sayısına ulaştım. Bu benim için gerçekten çok büyük bir zafer. Yani 10.000, 20.000 olmuş olsaydı tabii ki milyonlara ulaşmış olsa tabii ki de kendimi daha iyi hissederdim. Daha bir ne derler buna? Koltuklarım kabarırdı herhalde ama yaşayacağım tatmin hissi bundan daha fazla olmazdı. Çünkü ben 1000 de değil, hani 10 kişi falan dinlemiş olsa, birileri benim yaptığım şeyi görmüş olsa, hani var olduğumu fark etmiş olsam bu benim için yeterliydi. Bir şeye ihtiyacım yoktu. Takipçi kitlesine ihtiyacım yoktu. Kaldı ki bu bana bir fayda getiren bir şey de değil. Sadece bir sonraki bölüm için daha iyi bir motivasyon oluyor tabii ki de <laughs> insanların bir şey beklediğini ya da hani izlediğini, sevdiğini bilmek tabii ki daha iyi bir motivasyon ama onun dışında kişisel tatmin anlamında dinleyicinin bir rolü yok bende. O yüzden beni yarından itibaren kimse izlemeyecek, dinlemeyecek olsa bile ben günlük tutuyorum gibi geliyor bana. Sadece beni şu birazcık üzüyor. Ben bölüm kaydettikten sonra, paylaştıktan sonra Instagram'dan bana çok yazan insan oldu ve upuzun mesajlar yazdınız. İşte o kadar iyi geldi ki, ne bileyim ben de bunu yaşıyordum ve bu cümleler beni çok yatıştırdı. Böyle ciddi bir şefkat Herhalde şefkat doğru kelime. Güzel bir şefkatli bir içerik oluşturduğumu fark ettim ve insanlardan diyorum ya uzun uzun metinler, hani bu sevgiline yazdığın ayrılırken ki uzun metinler <laughs> olur ya, onlar gibi metinler geliyor ve bu çok insanların üzerine düşündüğü, hakikaten etkilendiği anlamına gelir. Ve ben bunları mutlulukla, gururla okudum. Ben bu yola yalnız çıktım ve kesinlikle yol arkadaşı hayal ederek çıkmamıştım. Bana hediye gibi bir yol arkadaşları gelmiş oldu. Yani bonustu tamamen. Hani beklentimin <laughs> çok çok üzerindeydi o mesajlar, o katılımlar. O yüzden şu noktada üzülüyorum. Eğer işte bana diyelim ki 20 kişi mi bu mesajı yazdı? Daha çok insan görse, daha çok etkilenecek, iyi gelecek, o gün sana ilham verecek insanlara ulaşabilmeyi isterim. Nasıl daha fazla insana ulaşırım? Bunları da bilmiyorum. Bunu çok da istiyor muyum? Bilmiyorum. Çünkü çok profesyonel olarak yaptığım bir şey değil. Yani halihazırda bir mesleğim var. Hani ona da zaman ayırıyorum. O yüzden böyle bir şey çok da hani değiştirmek de istemiyorum. Aslında çok memnunum bu akıştan. Dolayısıyla podcast serüvenim bir sene sonra, yani 2022'nin Ocak ayında şu an bu kaydı yaptıktan bir sene sonra ne durumda olur hiç bilmiyorum. Son olarak da şunları söylemek istiyorum. Podcast ile alakalı bir şeyler yapmak isteyen, nasıl bir yol izleyeceğini bilmeyen, teknik anlamda soruları olanlar varsa bana Instagram'da ve Twitter'da ismim Berna Cat, C-A-T. Oradan ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Bu podcast serüvenimle ilgili ya iyi ki başlamışsın, bak işte güzel şeyler yaptın diye motive mesajları yollayabilirsiniz. Ya da aynı şekilde hani bence en kısa zamanda bırak gibi hani olumsuz <laughs> yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Ya muhakkak herkesi tatmin eden, herkesçe ilgi gören bir şey yapmıyorumdur. Herkesin ürettiği şeyin milyonlara hitap etmesi gibi bir durum yok yani. En yakınlarımın bile beni dinlemediğini biliyorum. Çok da bir problem değil. Hani en başta söylediğim gibi insanlar için değil, tamamen şahsi bir yolculuk olarak hedeflediğim için ve bir yol arkadaşı aramadığım bir yol olduğu için bu beni üzmez. Yani şunu unutmayın ki hani verebileceğim şu podcast yolculuğundan tek öğüt, çok bilge bir insanmışım <laughs> gibi. Verebileceğim tek bir öğüt var. Bir aydınlık için. Bu söz bana ait bu arada, metaforu bir yerden duymadım. <laughs> Bir aydınlık yaratmak için bir kibrit çakmanız yeterli olabiliyor. Yani kibrit dediğiniz şey 50 kuruş. Ve o minik çöp parçasını normalde yerde görüp almazsın. Ama o yaktığında bir aydınlanıyorsun. O karanlıktan çıkıyorsun. Yani ben kendi podcast serüvenimle işte bir yoldan ayrılışımı, bana iyi gelişini, bir aydınlık yakalayışımı buna benzetiyorum. Atom parçalamadım hoş, yani podcast kaydetmek inanılmaz zor bir yol, kimsenin aklına gelmezdi falan <laughs> değil.
O yüzden iyi gelmesi için size bir şeylerin aydınlanmanız için bir kibritin yeterli olabileceğini paylaşmak istiyorum. O kadar da büyük şeyler beklemeyin kendinizden. Kötü günler bir şekilde geçiyor. Tabii ki kendinizin kötü günleri geçmesini istemeniz gerekiyor. Bu birinci koşul. Yani intihar da çünkü bir tercih. <laughs> Podcast çok kötü bir yere gidiyor. İntihar kelimesini üçüncüye kullan. Tamam, toparlıyorum. Kötü günler çok güzel vesilelere sebebiyet verebiliyor. Çok güzel şeylere vesile olabiliyor. Siz de hani negatif düşündüğünüz, karanlık gördüğünüz anlarınızdan çok basit bir hamleyle, çok güzel bir adımla, ufak bir adımla kurtulabilirsiniz. Daha güzel kapılar açabilirsiniz kendinize. Bu podcast 2020 senesinde başladım. 7 bölüm yaptım ve şu an 8.sini kaydettim podcast. Bana çok iyi geldi. Benim hayatımda farklı bir kapı açtı. Beni çok mutlu etti. Umarım benimle dinleyen, bana yol arkadaşı olmuş sizlerin de hoşuna gitmiştir. Sizleri de yani yarım saatine de olsa farklı bir yere götürmüştür. Bir ilham vermiştir. Yani en ufak bir şey yapmanıza dair. Benimle olduğunuz için 2020 senesinde, 2021 senesinde birlikte girdiğimiz ve bu ilk podcast'in ilk bölümünü dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.